Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde HTML'deki form etiketlerinin ve form içerisine yerleşen elemanların kullanımı ile ilgili sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Buraya form etiketimi açarak başlıyorum işlemlerime. Form etiketinin almış olduğu bazı parametreler var. Bunlardan bir tanesi mesela metot. Metot şu işe yarıyor. Form içerisinde gönderilmek istenen örneğin ad, soyad, telefon numarası, e-mail adresi, mesaj veya tarih gibi kısımların hangi yöntemle gönderileceğini bizlere belirtiyor. Get ve post olmak üzere iki tane yöntem var. Fakat burası tamamen yazılım ile ilgili bir kısım olduğu için ben sadece bu alanın bilgisini sizlere vererek geçeceğim arkadaşlar. Aynı zamanda forma bir name etiketi de atanabiliyor. Bu şekilde de kodlama sırasında name etiketi yardımıyla bu forma erişim sağlanabiliyor. Bu bilgileri vermiş oldum sizlere ve şimdi buradaki name parametresini de siliyorum. Bunun içerisine gelerek öncelikle ilk input'umuzu oluşturmaya başlayalım. Mesela ne diyelim, burada adınızı girin diye bir yazı yazıyorum arkadaşlar. Ve daha sonra burada input'umu oluşturacağım. Input dedikten sonra burada input'umun tipini belirtiyorum. Ben burada type olarak text kullanacağım. Değer olarak text kullanıyorum. Ve şöyle bunu kapatıyorum. Ctrl S'ye basarak bunu kaydettim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar adınızı girin kısmı bu alana gelmiş oldu. İsterseniz default olarak bunun içerisine bazı bilgiler de yazabiliyorsunuz. Mesela açıklayıcı bir bilgi yazmak isterseniz burada placeholder diye bir yine parametremiz var. Bunu kullanabiliyoruz. Placeholder dedikten sonra mesela ne yazabiliriz? Diyelim ki Ramazan yazalım buraya ve Ctrl S'ye basıyorum. Bakın daha sönük bir şekilde burada bu şekilde bir bilgi gözüküyor. Özellikle telefon numaralarının ve doğum tarihlerinin yazım şekillerini belirtmek için bu alan kullanılabiliyor. Placeholder'ı şimdi ben buradan kaldıracağım. Çünkü zaten bu alanda bir açıklayıcı bilgi var. Eğer açıklayıcı bilgiyi kullanmazsak bu şekilde placeholder kullanabiliyoruz. Tekrar ben bunu kaydettim ve kapattım. Bunun dışında içerisinde belirli bilgilerin otomatik bir şekilde yazılmasını da istersek input'un bu sefer de value değerini kullanıyoruz. Mesela adınız diyelim. Ctrl S'ye bastım, kaydettim. İçerisine bu bilgi direktmen placeholder şeklinde değil de bir veri olarak geliyor. Bu şekilde bir parametre aldığında bilelim. Aynı zamanda her input'un ve her objenin name isminde bir parametresi oluyor. Bu değeri vermek faydalı oluyor arkadaşlar. Çünkü biz bunlara yine kodlama sırasında erişmek istersek bunları name parametresiyle yakalıyoruz. Genellikle kullanmış olduğumuz form elemanının açıklayıcı bir metni şeklinde oluyor. Mesela burada ad değerini kullanabiliriz. Ctrl S'ye basarak bunu kaydettim. Bakın şimdi biz bu input'un içerisine tıkladığımızda bir focus işlemi gerçekleşiyor. Eğer bunu biz adınız kısmına tıkladığımızda da örnek veriyorum olmasını istiyorsak buradaki kullanmış olduğumuz text'i normal bir text şeklinde değil de label şeklinde kullanmamız gerekiyor.
Ben buradaki şimdi adınızı girin kelimesini buradan kesiyorum. Hemen formun üst kısmına bir label etiketi oluşturacağım ve bunun içerisine yapıştırıyorum bu yazıyı. Tabii biz burada adınızı girin kısmına, yani label'a tıklayarak input'un içerisine focus olmak için for parametresini kullanıyoruz. Mesela ne yazabiliriz arkadaşlar? Burada ad yazalım yine. Burada ID olarak da ad dememiz gerekiyor. Aynı şekilde input'a da ID olarak ad değerini verdim ve Ctrl S'ye bastım. Şimdi adınızı girin kısmının üzerine tıklayacağım. Gördüğünüz gibi içerisine focus olabildim. Şurada bir format document yaparak bu alanı bir düzenleyelim arkadaşlar. Evet, özetleyecek olursak form etiketimizi açtık. İçerisine bir label oluşturduk. Label buradaki input'u tanımlayan açıklayıcı bilgi anlamına geliyor. Label'ın içerisindeki for yardımıyla input'un içerisindeki ID'yi birbiriyle eşleştirdik. Buradaki name kısmı da kodlama sırasında verilerin, örnek veriyorum bir mail olarak gönderilecekse buradan yakalanması sağlanıyor. Name parametresiyle yakalanması sağlanıyor. Şimdi bu alanı kopyalayacağım. Hemen alt tarafına yapıştıracağım. Bunu kaydettim. Tabii şurada bir BR etiketi kullanacağım arkadaşlar. Veya bunları bir div içerisine alırsak da aslında blok tarzında oluşturmuş oluruz. Bir div oluşturuyorum burada. İlk label'ımızı şöyle bunun içerisine taşıdım. Input'la beraber. Bu alanı şimdi silebiliriz. Şöyle divimizi kopyalayacağım. Ctrl C ve altına yapıştırdım. Bir kaydedelim şimdi. Gördüğünüz gibi bunlar alt alta geldi. Biz daha CSS kodlarını görmedik ama bizim margin bottom özelliğimiz var. Ben buradaki divlere margin bottom özelliğini şimdilik atamak istiyorum arkadaşlar. Bu özelliği biz daha sonradan detaylı bir şekilde göreceğiz. Margin ile ilgili özelliklerimizi göreceğiz. Ben buraya şimdi yazımızın düzenli bir şekilde gözükmesi için margin bottom değerimize 10 piksellik bir atama gerçekleştiriyorum. Ve böylelikle her divin altında 10 piksellik bir boşluk oluşmuş oldu. Burada basit bir form oluşturmaya çalışalım. Mesela bu sefer de buraya soyadınızı girin diyelim. Burada ad yazan yeri de soyad olarak değiştireceğim. Aynı zamanda ID'yi de seçiyorum. Bu arada alt tuşu basılı durumda 3 kısmını da birlikte seçtim ve buralara soyad değerlerini giriyorum. Ctrl S'ye basarak kaydettim. Bakın buradaki soyadınızı girin kısmına tıkladığımızda da bunun içerisinde biz focus olabiliyoruz. Tabii daha sonradan göreceğimiz CSS yöntemleriyle beraber bu alanların daha düzenli bir şekilde oluşmasını sağlayabiliriz. Ben şu an sadece margin bottom gösterdim ama burada da gördüğünüz gibi yine bir problem çıktı arkadaşlar. Yazımızın uzun olması durumunda, örnek veriyorum, buradaki kısa olan yeri de aynı genişlikte yapmamız normalde gerekiyor. Fakat bu kısmı es geçiyorum. Mesela alt kısma ne yazabiliriz? E-mail adresi kısmını oluşturalım. Şöyle bir kopyalama gerçekleştiriyorum ve bu alana yapıştırıyorum.
Buraya da e-mailinizi girin yazalım. Label'ımıza for olarak e-mail diyeceğim. Aynı zamanda buradaki ID ve name kısımlarına da e-mail diyorum. Input'umuzun tipini de e-mail olarak değiştireceğim. Ve Ctrl S'ye basıyorum. Birazdan şu alanda bir buton oluşturacağım arkadaşlar. Bir submit butonu. Bu butona tıkladığımızda burada e-mail adresinizi girin kısmına e-mail adresi yazmadığımızda, e-mail türünde bir içerik yazmadığımızda bize bir hata kodunun gösterilmesini de sağlayacağız. Aynı zamanda bir password türü de var input'un. Bunu da oluşturalım. For bölümünü, e-mail bölümünü ve buradaki name kısmındaki e-maili hepsini seçili hale getiriyorum ve buraya password diyorum. Şu an Ctrl S'ye bastım, kaydettim. Şuraya da parolanızı girin diye içeriğimizi değiştirelim. Bakın buraya yazmış olduğumuz değerler artık böyle nokta nokta şeklinde gözüküyor. Yani burada yazmış olduğumuz içerik buradaki tip olarak password vermemizden dolayı gizleniyor arkadaşlar. Farklı bir input türümüz daha var. Onu da oluşturalım. Bu da tarihi arkadaşlar. Parolanızı girin yazan yeri doğum tarihiniz olarak mesela değiştirelim. Veya doğum tarihi diyebiliriz. Buradaki ID, name ve diğer kısımları da date olarak değiştireceğim. Buralara date yazıyorum ve Ctrl S'ye basıyorum. Otomatik olarak bendeki kurulu olan eklentiden dolayı şifreyi kaydetmemi istedi. Bunu kapatıyorum. Gördüğünüz gibi doğum tarihi alanımız da buraya date türünde geldi. Bunların içerisine tıklayarak istediğimiz bir şekilde yazılarımızı burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Oluşturabiliriz. En alta da iki tane buton oluşturmak istiyorum. Burada şöyle yapacağım arkadaşlar. Zaten divimiz var. Burası baştan sona kadar gidiyor. Bir blok eleman var. Tekrar burada div oluşturmayacağım. Input'umu direkt ben burada oluşturabilirim. Type olarak buna submit diyorum. Yani bir verinin gönderilmesinde kullanılan tür submit oluyor. Değer olarak da gönder diyeceğim. Yapmış olduğumuz değişikliği bir kaydedip bakalım isterseniz. Şuraya bir e-mail adresi gireceğim arkadaşlar. Hatalı olarak gireceğim bunu. Şöyle yazdım ve göndere basıyorum. Bakın lütfen e-posta adresinize işte bir et işareti vesaire koyun şeklinde otomatik olarak bana bir uyarı geldi. Bunun sebebi bizim burada e-mail adresimizin türünü, yani input'umuzun türünü e-mail olarak belirlememizden dolayı. Aynı zamanda buraya yazmış olduğumuz verileri temizlemek için de reset düğmesi oluşturabiliyoruz. Hemen şunu kopyalayalım. Ctrl C, Ctrl V yaparak kopyalıyorum. Burada value değerine temizle diyeceğim. Type'ı ise reset olarak değiştiriyorum. Ctrl S'ye basarak kaydettim. Tabi bu alan yenilenmiş oldu. Şuradan yine bir seçim gerçekleştirelim. Buraya da bir şeyler yazıyorum ve temizle düğmesine basıyorum. Böylelikle içerisini doldurmuş olduğumuz form elemanlarının da temizlenmesini sağladık. Şuradaki divden bir kopya daha oluşturacağım arkadaşlar. Burada da text area'dan bahsetmek istiyorum. Şuradaki label ve input'u siliyorum. Buraya text area'mı oluşturacağım.
Text area kapanan bir etiket. Onun için bu etiketimizi kapatıyoruz. Yine ID ve name tanımlamasını burada yapabiliriz. Mesela buna da ne diyebiliriz? Mesaj diyebiliriz. Name olarak da mesaj diyorum. Gördüğünüz gibi text area birden fazla satır ile bir mesajın veya içeriğin oluşturulmasını sağlıyor. Aynı zamanda aldığı cols ve rows parametreleri var. Mesela cols sütun anlamına geliyor arkadaşlar. Burada diyelim ki 25 verelim. Rows da satır anlamına geliyor. Satırlar anlamına. Burada da mesela kaç yazabiliriz? 35 yazıp kaydettim. 35 çok fazla oldu. Bunu 15 olarak değiştireceğim. Evet, cols değerini belki 35 yapabiliriz. Evet, bu alana da mesaj oluşturulmasını, mesaj yazılmasını sağlayabiliriz. Yine burada placeholder değerimizi kullanma şansına da sahibiz. Açıklayıcı olması adına burada mesajınız diyebiliriz. Veya mesajınızı yazın yazabiliriz. Ctrl S'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi açıklayıcı bir metin burada var. İstersek bu alandan bu alanı genişletip daraltma şansına da sahibiz. Sayfamı yeniliyorum. Şimdi yeniden bir yükle yaptım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde gözüküyor. Evet, şimdi inputlarda yine çokça kullanılan radyo buton ve checkbox ve select box'tan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle radyo butonlarımızı bu alanda oluşturabiliriz. Yine bir div oluşturacağım burada. Şuradakini kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Bu text area'yı buradan kaldıracağım. Direktmen satırı seçerek de silebiliriz. Burada cinsiyet seçimini yapmamızı sağlayan bir radyo buton alanı oluşturacağım. Bunun için mesela ne diyebiliriz? İlk seçeneğimiz erkek olsun. Hemen bunun yanına input'umu oluşturmaya başlıyorum. Input type diyoruz. Bu sefer kullanacağımız type parametresinin değeri radyo olacak. Buradaki name değerine cinsiyet yazıyorum. Herhangi bir ID tanımlaması gerçekleştirmeyeceğim arkadaşlar. Burada value değerine de yine tanımlamış olduğumuz erkek kısmını yazabiliriz. Veya bay bayan da diyebiliriz. Artık bu kısım bize kalmış. Burayı bay diyelim. Burayı da bay olarak değiştiriyorum. Şu alandan bir kopya oluşturuyorum. Ctrl C'ye bastım. Hemen altına da diğer değerlerimizi oluşturacağız. Bay olsun. Burada bayan olsun. Burada da cinsiyet belirtmek istemiyorum veya hiçbiri veya diğer gibi bir açıklayıcı bilgi yazabiliriz. Bu kısım bize kalmış arkadaşlar. İstediğimizi yazabiliriz. Bu arada dikkat etmemiz gereken bir özellik, buradaki radyo butonlar sadece bir tane objenin seçilmesini sağladığı için buradaki name kısımlarının hep aynı olması gerekiyor. Şurayı değiştirelim. Bayan olarak değiştirelim. Value kısmını. Burayı da diğer olarak değiştiriyorum. Türkçe karakter kullanmıyorum. İsterseniz bir bakalım ne durumda. Evet, 3 tane yan yana geldi. Bakın bunlardan herhangi bir tanesini seçme şansına sahibiz. Zaten radyo butonlarının amacı da bu. Sadece bir tanesinin seçilmesi gerekiyor. Bunu sağlayan özelliğimiz de buradaki name değerinin aynı olması. Eğer name değerimiz yani cinsiyet farklı bir içerikle olursa bunlardan hepsi seçilme şansına sahip olur ve radyo buton amacının dışına çıkar.
Şuradaki boşluğu da iptal edelim. Bakın sayfamızı yenilediğimizde bunlardan hiçbirisi normalde seçili olarak gelmiyor. Ben ilkini seçili olarak bırakmak istiyorsam burada benim bir checked parametrem var. Burada checked dersem ilk seçeneğimiz seçili olarak gelecektir arkadaşlar. Ctrl S'ye bastım. Bakın default olarak bu işaretli geldi. Evet, radyo butonların dışında sadece bir tek seçeneğin değil de birden fazla seçeneğin işaretlenmesine olanak sağlayan checkbox'larımız var. Bunun için buradaki radyo kısımlarını checkbox olarak değiştireceğim. Şöyle alt tuşuyla beraber bunların hepsini seçili hale getirdim ve burada type'ımı checkbox olarak değiştiriyorum. Mesela bu alanda ne olabilir arkadaşlar? Örnek verecek olursak ziyaret ettiğimiz ülkeler olabilir. Burada şöyle yapalım. Bir H6 etiketi oluşturuyorum ve buraya da ziyaret ettiğiniz ülkeler yazıyorum. Yapmış olduğum değişikliği kaydettim fakat çok küçük kaldı arkadaşlar. Bu H6 değerini belki H4 olarak değiştirebiliriz. Bu şekilde daha iyi oldu. Buradaki seçeneklerimizi de değiştirelim arkadaşlar. Buraya Almanya, İtalya ve İspanya olarak değiştiriyorum. Buradaki name kısımlarının aynı olmasına gerek yok arkadaşlar. Bunu ülke 2 olarak değiştiriyorum ve buradaki name kısmında ülke 3 olarak değiştiriyorum. Yapmış olduğum değişikliği kaydettim ve açıklayıcı yazılarım da değişmiş oldu. Checked kısmını hangisine verirsek o kısım işaretli olacaktır. Mesela ben buradan bunu kesip ülke 3'e bu özelliği atarsam, bu arada herhangi bir noktaya bunları atayabiliyoruz. Diyelim ki buradaki type parametresinden sonra da atayabiliriz. Hiç fark etmez. Bunların kendi aralarında özel bir sıralaması yok arkadaşlar. Evet, radyo butonu gördük. Checkbox'ları gördük. Bir de en çok kullanılan select box var arkadaşlar. Select elemanımız. Bunu da görelim isterseniz. Yine şu alanda bir div oluşturarak işlemlerime devam edeceğim. Bu alanı kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. İçeriğini temizleyelim. Evet, burada select etiketimi açıyorum. ID olarak da eğitim diyorum. Burada eğitim seviyemizi gösterebiliriz. Aynı şekilde name parametresine de eğitim yazacağım. Select etiketimiz altına option değerlerini alıyor. Option da seçenekler anlamına geliyor arkadaşlar. Her bir option'la bu select'in altında yer alan seçenekleri belirtebiliyoruz. Mesela burada ne diyelim? Üniversite diyelim. Bunu kopyalıyorum. Burası ne olsun arkadaşlar? Yüksek lisans olsun. Üçüncü değerimizi de doktora olarak değiştiriyorum. Ctrl S'ye basarak kaydettim. Bakın üniversite geldi. Hemen aşağı doğru bunu tıkladığımızda yüksek lisans ve doktora olmak üzere diğer seçeneklerimiz de bu alanda gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, en çok kullanılan form elemanlarını böylece biz görmüş olduk. Bunun dışında farklı seçenekler de var ama çok kullanılmadığı için Bunlara ben girmiyorum. Bunlarla ilgili gerekli düzenlemeler ise CSS kısmına geçtiğimizde göreceğiz. Bundan sonra bir ders daha işlemeyi düşünüyorum. HTML5 etiketlerini göstereceğim arkadaşlar. HTML5 ile beraber gelen en önemli etiketler var. Bunların da kullanımını gördükten sonra CSS kısmına geçiş yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.